Galiba gecenin sonuydu, gök kırmızının kırk tonuydu. Boğazdan bir yer eserken saçlarını geriye savurdun. Gel benim ol son bir defa, ya da et kaybolmaya devam. Gülümsemen kurtarmaz artık seni. Sen hep on yedi kal, on yedi, yeah. En son tuttuğum el senin elin, senin elin. Sen hep on yedi kal, on yedi. Gün doğarken tenimde tenin. Bana sormuştun tek ben miyim diye, korkmuştum ben sendeyim demek yormuştu çoktan, yalanlarıma doymuştun. Yokmuşsun en başında bile, etme sal diyorlardı nafile. Doğmuşsun dünyaya bir kere he. Sen hep on yedi kal, on yedi, yeah. En son tuttuğum el senin elin, senin elin. Sen hep on yedi kal, on yedi. Gün doğarken tenimde tenin, tenin.
Merhaba, ben Murat. Bugün ayın altısı olması lazım. Tam emin değilim. Bugün muhtemelen Yaş sıkıntısına takılmadan bir yerlere girebileceğim, alkol ve sigarayı tek başıma alabileceğim ve oy kullanabileceğim gibi etkiler dışında bana pek bir etki göstermeyecek on sekiz yaşıma girmeme on gün kaldı. Bu yüzden kendim için bir şey yapmak istedim. Çünkü muhtemelen önemli bir yaş değil ama yani en azından reşit sayılıyorum. Anladınız mı? Bu yüzden denize yakın bir yere gelmek istedim. Sahile inmeye çalıştım ama köpek vesaire vardı o yüzden. O yüzden inemedim. Ee, o yüzden denize çok yakın bir yere geldim. Yani çok dediğim denizi görebileceğim bir yere. Denizin yakınına gelmek istedim çünkü hayat bir simülasyonsa eğer, bir simülasyonda yaşıyorsak bu simülasyonun çıkış yeri deniz gibi geliyor. Çünkü ne zaman deniz sahile gidip otursam, denize bakarak arkadaşlarımla konuşsam ya da bilmiyorum, denize yakın olduğum zaman rahat hissediyorum nedense. Bir kaygım kalmıyor gibi. Böyle konuşunca <laughs> biraz intihar videosu gibi oldu ama yok yani değil öyle bir şey. Ve e, şunu söylemek istiyorum. on sekiz yıl içinde hayatıma girmiş herkese çok teşekkür ederim. Benimle arkadaş olduğunuz için, bana değer verdiğiniz için ve bana katlandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Yani bilmiyorum, bazen kendimle arkadaş olabilecekmişim gibi gelmiyor bana. Muhtemelen kendimi hepinizden iyi tanıdığım içindir. Ama dediğim gibi çok teşekkür ederim bunun için. Biraz konuşmak istiyorum. Yani on sekiz yıl bana ne kattı bilmiyorum. Gerçekten zevk alarak ve on sekiz yıl mı yaşadım emin değilim ama kötü değildi. Yani rezalet değildi. Gayet iyiydi, idealdi. Yani yurt dışına gittim, okudum. Eğlenceliydi. Güzel arkadaşlıklar edindim, deneyimler kazandım. Şimdi tabii hedeflerim var. Onları gerçekleştirmek istiyorum. İşte reşit sayılmamın en büyük etkisi de hedeflerimde bana büyük bir engelin kalkıyor olması. Artık çocuk değilim. Yani en azından legal olarak. Belki de çocuğumdur. Bilmiyorum. Aa, gerçekten bazen ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü bunun daha önce provasını yapmıştım ama o zaman da çok zorlanmıştım konuşurken ve ağlamıştım. Yine gözlerim doluyor gibi hissediyorum. Umarım ağlamam.
Yani sürekli her günümü zevk alarak mı yaşıyorum? Hayır. Yarını bekleyerek mi yaşıyorum? Bazen, ama ölmek ister miyim? Hayır. Çünkü sonuçta bir kere yaşıyorsun. Yani mesela eğer diyelim bugün öldüm, o zaman yarın çıkacak şarkıları dinleyemem. Ya da yarın çıkacak filmleri izleyemem. Sevdiğim arkadaşlarımla bir daha konuşamam. Ha, bunlardan konuşmaya pek gerek yok zaten. Çünkü dediğim gibi bu bir intihar videosu değil. Sadece on sekiz yaşım için kendime bir not, yani on sekiz yaşımdan hemen önce, on sekiz yaşımdan on gün öncesinden kendime bir not bırakmak. Buradaki asıl amaç. Gerçekten bu on sekiz yılda beni herhangi bir an, bir dakika bile olsa, ya bir saniye bile olsa beni güldürdüyseniz, beni eğlendirdiyseniz, beni bir şekilde mutlu ettiyseniz çok teşekkür ederim. Beni bir dakika boyunca dinlediyseniz, benimle bir dakika güldüyseniz, benimle bir dakika bile zaman geçirdiyseniz, bu videoyu da izliyorsanız hepinize çok teşekkür ederim. İzleyen herkes üzerine alınabilir. Gerçekten. Yani gerçekten bir saniye bile muhabbetimiz olmuşsa eğer, siz, yani eğer bunu layık gördüyseniz bana, o bir dakikanızı, bir saniyenizi, hepinize çok teşekkür ederim. Bundan sonra muhtemelen her şey aynı olacak. Hiçbir şeyin değişeceğini sanmıyorum. Ama mutlu on sekizler ben. Yani on sekiz yıldır birbirimizi tanıyoruz. Daha doğrusu ben beni tanıyorum. Bundan önceki hayatımda yaptığım şeyler için iyi kötü kendime teşekkür ederim. Yapacağım iyi şeyler, gerçekleştireceğim hayaller için. Kendime şöyle bir not bırakmak istiyorum. Lütfen kendini çok üzme. Kendini sıkma. Çünkü yani her şey gelip geçici. Yani hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Anladın mı? Yani tabii bazı şeyler kalabilir ama yani her şey gelip geçici, anladın mı? Bugün üzüleceğin şey yarın çok önemsiz olabilir ya da bugün seni mutlu eden şey yarın çok önemsiz olabilir. O yüzden bir şeyleri çok kafanda takıntı etme. Nasıl yaşamak istiyorsan öyle yaşa. Çünkü ben kendimi biliyorum, sen beni biliyorsun. Biz birbirimizi biliyoruz. İşte böyle şeyler. Hayat eğlenceli. Yani canın sıkılırsa falan çık gez. Çünkü gezmek de eğlenceli. Şu an yaptığım gibi mesela. O yüzden hedeflerinin peşinden ayrılma. Ben yapabileceğini biliyorum. Sen yapabileceğini biliyorsun. Burada ne araba geçiyor ya.
Dediğim gibi sonuçta yapamasan da yapabilsen de ben hep senin yanında olmak zorunda olacağım. İstesen de istemesen de. Yani sürekli yanında kalacağım. Çünkü sonuçta ben sensin, sen benim. Öyle bir şeyler. O yüzden canın çok sıkılırsa bir deniz sahile, kıyıya bir yere git. Otur. O zaman geçiyor. Rahatlıyorsun. Dediğim gibi ben hep arkanda olacağım. Ben hep yanında olacağım. Olmak zorundayım çünkü başka şansım yok. Umarım ben benden sıkılmam. Sen de benden sıkılmazsın. Her şey için teşekkür ederim kendim. Kendine iyi bak. Muhtemelen ağlayacağım. <laughs> Gözlerim doldu ama mutlu on sekizler. İyi ki on sekiz yıldır beraberiz. Kendim olduğum için mutluyum. Sen de ben olduğun için mutlusundur umarım. Görüşürüz. Bay bay.